Çarklar Dönüyor da yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Ben Rıfat Fırat, Diyarbakır'dayız ve elektromekanik sektörü için yüksek gerilim anahtarlama ürünleri üreten dev bir fabrikadayız. Bu mega tesis Türkiye'de ve dünyada artan elektrik talebine üretimle karşılık vermeye çalışıyor. Peki burada işler nasıl ilerliyor? Beton köşkler ve anahtarlama ürünleri nasıl üretiliyor? Hazırsanız çarklar bu kez Diyarbakır'da dönüyor.
Açılan her yeni tesis, kullanılan her yerli teknoloji, Türkiye'yi enerjide tam bağımsız olma hedefine yaklaştırıyor. 2015 yılında tamamı yerli sermaye ile kurulan Diyarbakır'daki dev fabrika, elektromekanik sektörünün kritik bileşenlerini üretiyor. Bu sayede enerji iletim ve dağıtım şebekeleri daha güvenli hale gelirken milli ekonomiye de katkı sağlanıyor.
Yüksek gerilim şebekelerinde denetimi sağlayan anahtarlama, ekipman ve otomasyon sistemlerinin tasarlanması, mühendisliğinin yapılması ve üretilmesi alanda faaliyet göstermekteyiz. Ayrıca endüstriyel tesisler, elektrik üretim, iletim, dağıtım şirketlerinin ve sektörlerinin ihtiyaç duyduğu anahtarlama ürünleri, metal muhafazalı modüler hücreler, monoblok beton köşkler, prefabrik merkez ve saç köşk üretmekteyiz. Bunun yanında bu üretimleri yaparken kullandığımız ürünlerin %80'ine yakını iç pazardan temin ediyoruz. %20'ye yakını da yüksek teknoloji gerektiren bazı ürünleri de ithal ederek üretimlerimizi yapıyoruz. Bundan 30-40 sene önce bu ürünler hepsi ithal ediliyordu. Çok ciddi dışarıya bir paramız gidiyordu, ithal ediyorduk bunları. Ama bugün Türkiye'de bu sektör gelişti. Orta yüksek teknoloji ürünler üretiyoruz. Dünyada çok iyi konumdayız. Bu alanda üretim yapan firmalarımızın büyük bir kısmı dışarıya çok ciddi ihracatlar yapıyorlar. Bizim de planımızda, iş planımızda ihracatımızı geliştirmek, artırmak var. Dünyada iyi bir konumdayız. Tabii ürettiğimiz ürünlerin aslında piyasasını anlayabilmek için elektrik piyasasını, elektriğe olan talebi anlamamız lazım.
Bundan 40 yıl önce dünyadaki elektrik talebiyle şimdiki elektrik talebi çok farklı. Türkiye için örnek verirsem bundan 40 yıl önce hane başı 300 kWh elektrik kullanırken bugün 3800-4000 kWh elektrik kullanıyoruz. OECD ortalaması 6000 kWh. Bu bir bireysel kullanıcıların şeyi. Bir de veri merkezleri, iklimlendirme elemanları, elektrikli araçlar, yapay zeka gibi gelişen sektörler elektriğe olan talebi artırıyor. Hatta maalesef diyeceğim, doğal afetler bile, iklim değişikliği bile bizim ürünlere olan elektriğin olan talebi artırıyor. Çünkü bir doğal afet yaşandığında sistem ciddi şekilde zarar görüyor, bize ihtiyaç var. Aşırı ısınma olduğunda iklimlendirme elemanlarına, aşırı sıcak olduğunda iklimlendirme elemanlarına ihtiyaç doğuyor. Yine bizim cihazlara ihtiyaç var. Amerika'da veri merkezlerinin 2030 yılına kadar 90 gigawatt elektrik talebi olacağı hesaplanıyor. Türkiye'nin kurulu gücü 120 gigawatt. Yani yaklaşık Türkiye'nin kurulu gücünün %80'i kadar sadece Amerika'da veri merkezlerinin elektriğe ihtiyacı olacak. Dünyada elektrik talebi sürekli artıyor. 2030 yılına kadar her yıl bir Japonya kadar, bir Japonya'nın tüketimi kadar ilave elektrik talebine ihtiyaç var. Uluslararası Enerji Ajansı Başkanı Fatih Bey'in çok güzel bir tespiti var. Diyor ki elektrik talebi var, elektrik üretiliyor da ama altyapıyla ilgili ciddi endişelerimiz var diyor. Mesela Amerika çok büyük bir pazar. Sistemleri artık eskimiş, bu şeyi kaldıramayacak düzeyde. Avrupa yine öyle. Biz iyi durumdayız ama Afrika çok çok kötü. Afrika'da halen nüfusun dünya nüfusundan aldığı pay %20 ama elektrikten aldığı pay %3'tür. Dediğim gibi bitmeyecek bir pazar, sürekli talebi olacak bir pazar. Elektrik talebi arttıkça bizim ürünlere olan talep de artmaya devam ediyor.
Sayın seyirciler, içerisinde bulunmuş olduğumuz bu mega tesiste üretilen yüksek gerilim anahtarlama ürünleri ve beton köşkler dünyanın birçok ülkesine ihraç ediliyor. Yapılan ihracatla hem Türkiye ekonomisine katma değer sağlanıyor hem de cari açığın kapanmasına katkı sunuluyor.
Bizim ürettiğimiz ürünler TSN ve IEC'nin Uluslararası Elektrik Komisyonu'nun standartlarında üretilen ürünlerdir. Dolayısıyla ürettiğimiz her ürün dünyanın her bölgesinde, Amerika'dan Japonya'ya kadar her bölgesinde kullanılabilir standartlara sahiptir. Dediğim gibi biz daha önce üretimimizin tamamına yakınını iç pazarda arz ediyorduk. Ama bir dünya markası olmayı hedefliyoruz. 50 yıl sonra da markamızın anılmasını, bilinmesini istiyoruz. Bunun için de ihracat yapmamız lazım.
Başta bizim Kuzey Afrika ve Avrupa bizim hedef pazarlarımız. Ciddi şekilde fuarlara iştirak ediyoruz. Ciddi iş bağlantılarımız, iş görüşmelerimiz var. Neticelenme aşamasında olan iş görüşmelerimiz var. Ağırlıklı pazarlar lokal olarak bize yakın olan pazarlar. Suriye ciddi bir pazar bizim için. Hemen kuş uçuşu bize 200 kilometre mesafede olan bir pazar. Gazze'nin maalesef yaşadıkları ortada. Gazze bizim için çok büyük bir pazar. Orta Asya bizim için çok büyük bir pazar. Daha sonraki aşamada da Amerika bizim için çok büyük bir pazar olacak. Dediğim gibi elektriğe talep varsa bizim ürünlere de talep olacak. Ve bugüne kadar elektriğe olan taleple ilgili yapılan bütün tahminler daha sonra hep revize edilmiştir. Bir yıl sonra artırılarak revize edilmiştir. Dolayısıyla bizim ürettiğimiz orta yüksek teknoloji ürünlere her zaman talep olacak.
Sayın seyirciler, Diyarbakır'da 10 yıl önce 300 bin liralık sermaye ile kurulan bu mega tesis bugün ulaştığı 497 milyon liralık sermaye düzeyiyle yerli üretimden küresele uzanan bir başarı hikayesinin ürünü. Devam eden yatırımlar tamamlandığında da 350 olan toplam istihdam sayısının 800'e çıkarılması hedefleniyor.
Toplam fabrika alanımız 30 bin metrekare. Bunun 21 bin metrekaresi kapalı alandan, 9 bin metrekaresi açık alandan oluşmaktadır. 351 personelimiz var. Bunun %80'i mavi yakalı, %20'si beyaz yakalıdan oluşmaktadır. 351 personel içerisinde 16 kadın çalışanımız var. Dediğim gibi biz anahtarlama ürünleri üretiyoruz. Yıllık kapasitemiz 8000 modüler hücre, 2500 monoblok beton köşktür. Bu ciddi ölçek ekonomisi düzeyindeki bir üretimdir. Türkiye'deki bu işi yapan sayılı firmalardanız. Bizler elektrik üretimi tarafında değiliz. Bir elektrik üretim şirketi değiliz. Ama elektrik üretildikten sonraki her aşamada biz varız. Üretilen elektriğin evlerimize, iş yerlerimize, fabrikalarımıza, hastanelerimize gelmesi için bizim ürettiğimiz ekipmanlara ihtiyaç var. Çünkü gelen elektrik 250 bin voltla geliyor. Bunun hanelerimizde, iş yerlerimizde, fabrikalarımızda kullanılabilecek düzeye gelmesi lazım. İşte bizim ürettiğimiz ekipmanlar elektriği kullanılabilir hale getiriyor. Elektrik var olduğundan beri bu cihazlar var. Ve daha önce boyutları belki farklıydı. Kullanılan malzemeler farklıydı. Gelecekte de belki malzeme biliminin gelişimiyle daha küçük boyutlara inebilir. Ama bu ürettiğimiz ürünler mutlak suretle elektrik üretildikten sonra nihai tüketiciye ulaşması için gerekli olan ürünler. Olmazsa olmaz ürünler.
Mega tesis hem ülke hem de bölge ekonomisine önemli katkılar sağlıyor.
Bizim ağırlıklı olarak ürettiğimiz ürünler dağıtım şirketlerinin, elektrik dağıtım şirketlerine satışımızı yapıyoruz. %90'ı elektrik dağıtım şirketlerine yapıyoruz. Onların yatırımlarına bağlı olarak çalışıyoruz. Bizim pazarda ciddi bir firma olarak, EFG Elektrik olarak pazar payımız var. Onların yatırımı arttıkça, Türkiye'de elektrik talebi arttıkça, onların yatırımları arttıkça bizim ürünlere olan talebimiz artıyor. Biz 2016 yılında bu fabrikaya taşındık. Her yıl tam kapasiteyle çalışıyoruz. Dediğim gibi elektrik dağıtım %90'ı satışlarımızın elektrik dağıtım şirketlerinedir. Elektrik talebi arttıkça, altyapı ihtiyacı arttıkça onların yatırımları gündeme geliyor. Biz de onlara ürün satışı yapıyoruz. Piyasada ciddi bir pazar payımız var. Ciddi bir marka değerimiz var bizim. Bilançosu açıklanan firmaları incelediğimizde satıştan iadeleri en az olan firmalardan birisiyiz. Bu da üretim alanındaki kaliteye verdiğimiz önemden geliyor. Ürettiğimiz bir ürünle ilgili bir sorun çıktığı zaman bazen ürettiğimiz ürünün ederinden fazlasını ulaşıma harcayıp mutlaka satış sonrası hizmeti veriyoruz. Bu konuda çok çok iyi bir konumdayız. Çok iyi bir ekibimiz var. Kalite olmazsa olmazımız bizim.
Türkiye, sahip olduğu avantajlarla elektromekanik sektöründe önemli bir aktör konumunda.
Türkiye'de tabii çok büyük firmalar var, çok ciddi yatırımlar var. Ürettikleri ürünün %50'sine yakınını ihraç eden çok güçlü firmalarımız var. Türkiye'nin bir marka değeri var. Ama bu marka değerini de koruyabilmek de şu dönemde çok zor. Çünkü ve en büyük TÜSİAD'ın açıkladığı bir rekabet endeksi var. Rekabet endeksinde birinci sırada ücretler, ikinci sırada finansman giderleri var. 2023-24 arasında işçi ücretleri, çalışan ücretleri %82 arttı ama döviz artışı %30'larda kaldı. Bu üretim yapan firmaların, ihracat yapan firmalar için çok büyük bir dezavantaj. Ama biz ülkemize güveniyoruz, potansiyeline güveniyoruz, ülkemizin bilançosuna güveniyoruz. Şu an uygulanan programın başarıya ulaşacağına inanıyoruz. Yıl sonunda muhtemelen %30'la, 29-30'la enflasyonu kapatacağız. Umarız ki programa uygun şekilde 2020'yi de 2026'yı da %20 ile kapatırız. Enflasyonun düşmesiyle beraber bizim rekabet gücümüz de artacaktır. Bir finansçının bu dönemde ya da her zaman için en büyük görevi firmayı likit tutmaktır. Özellikle yüksek enflasyon dönemlerinde ya da arz şoklarının, işte Amerika'da başkanlığın değişmesinden sonra yaşandığı gibi arz şoklarına firmayı her zaman hazır halde tutması gerekir.
Biz planlarımızı genelde yıllık yaparız ama benim taraftaki planlar haftalığa kadar düşüyor. Operasyonel faaliyetlerimizin devam edebilmesi için sürekli firmayı likit tutmaya gayret gösteriyoruz. Mal alım ve satım, özellikle mal alışlarımızı tabana yaymaya çalışıyoruz. Oradaki vadeleri mümkün olduğu kadar uzatmaya, alacak kalitemizi artırmaya çalışıyoruz. Bizim firma olarak finansmana erişim bir problemimiz yok. Bütün bankalardaki limitlerimiz açık, kullanıma hazır. Ama bu faiz oranlarıyla, bu maliyetlerle kredi kullanmayı düşünmüyoruz. Likit durumdayız. Bizim 2024 yılı finansman giderimiz yok denecek kadar az. 1 milyar 700 milyon ciromuz var. 6 milyon kadar bir finansman giderimiz var. Bu belki bir üst düzey yöneticinin finansman gideri kadar bir finansmana tekabül ediyor. Dediğim gibi benim bütün amacım firmayı her zaman operasyonel faaliyetlerini yürütebilecek durumda tutmak. Ani şoklara karşı muhasebede ihtiyatlılık kuramı vardır. Ani şoklara karşı her zaman firmayı likit halde tutmak ve bunu da bugüne kadar başardık.
Bu dev fabrika oluşturduğu Ar-Ge ekibi sayesinde yenilikçi ürünlerden de geri kalmıyor.
Biz 2025 yılı Nisan ayında bu yıl içerisinde Ar-Ge merkezi unvanını aldık. Türkiye'de belki de bu unvanı en kısa sürede alan firmayız. Çünkü zaten bizim Ar-Ge merkezimiz vardı. Ama resmi başvuruları, prosedürleri tamamlamamıştık. Başvurduğumuz gibi çok kısa sürede Ar-Ge merkezi unvanını aldık. Ar-Ge merkezimizde 23 çalışanımız var. İçerisinde doktora, yüksek lisans mühendislerimiz var. Mavi yakalı işçilerimiz var, teknikerlerimiz var. Orada şu an ürün geliştirme, 15'e yakın ürünü geliştirme aşamasındayız. Daha önce orada yaptığımız 7 ürünü şeye sunduk, üretime sunduk. Muhtemelen 2026'nın ikinci yarısına kadar da orada geliştirdiğimiz 7 ürünü de tekrar üretime sokacağız. Ar-Ge bir şirket için, büyümek isteyen bir şirket için, marka olmak isteyen bir şirket için, geleceğe marka olmak isteyen bir şirket için olmazsa olmaz bir konudur. Ben Ar-Ge'yi çocuk yetiştirmeye benzetiyorum. Çocuğunuz doğar, ona 20 yıl bakım yaparsınız, masraf yaparsınız, okutursunuz ama karşılığında da iyi bir insan yetiştirmişseniz, meslek sahibi, kendisini bilen bir genç yetiştirmişseniz en büyük mutluluk odur. Ar-Ge de öyledir. Ar-Ge'deki yatırım sabır ister ama Ar-Ge'siz de büyümeniz imkansızdır. Dünyada başarılı olmuş ülkeler ve şirketlerin tümü Ar-Ge'ye yaptıkları yatırım sayesinde bu noktaya gelmişler.
Tayvan, Güney Kore, İsrail, Almanya, Finlandiya gibi ülkeler, bunlar hep marka çıkarmış ülkelerdir ve Ar-Ge'ye yaptıkları yatırımlardır. Bizim de daha önce gelişmiş ülkelerde Ar-Ge'ye ayrılan pay gayri safi yurt içi hasılanın %3,5'u düzeyindedir. Bizde bu şu an %1,5'larda ama daha önce %0,5'lerdeydi. Bu %1,5'a gelmesinin de faydasını aslında savunma sanayinde görüyoruz. İşte geçen gün açıklandı, 6 milyar dolar Ağustos ayı satışı vardı savunma sanayinde. Dediğim gibi biz de yurt içi satışlarımızın belli bir oranında ki kısmını Ar-Ge'ye ayıracağız. Bu yıl içerisinde ilk 6 ayda 14 milyon TL Ar-Ge'ye ayırdık.
Türkiye'nin elektromekanik sektöründe sayılı fabrikalarından bir tanesi olan EFG Elektrik, kendi elektriğini de yine kendisi üretiyor.
Ar-Ge çok önemli ama bunun yanında da sabit yatırımlarınıza da devam etmeniz lazım. Bu yıl içerisinde 100 milyon TL ilk 6 ayda sabit sermaye yatırımı yaptık. Bir de dediğim gibi biz 2015 yılında 300 bin TL sermaye ile kurulmuştuk. Bugün ödenmiş sermayemiz 497 milyon TL, aktif büyüklüğümüz 3 milyar TL, öz kaynaklar toplamımız ise 2,7 milyar TL'dir. Bu büyük bir başarıdır. Burada kazanılan her kuruş para tekrar fabrikaya yatırılmış. Bu büyük bir başarı diye düşünüyorum. Diyarbakır'da biz çatı GES'imizi 2021 yılında kurduk. 2,4 megawattlık çatı GES'imiz var. Diyarbakır'da ilk kuran firmalardan birisiyiz. Fabrikanın bütün elektrik tüketimini, harcadığımız elektriği GES'imizden karşılıyoruz. Ayrıca belki dikkat ettiyseniz bizim araçlarımızın %90'ı elektrikli araçlar. 4 adet şarj istasyonumuz var, elektrik şarj istasyonumuz var. Araçlarımızı orada şarj ediyoruz. Hem sürdürülebilirlik anlamında hem de ekonomik anlamda bize ciddi katkı sağlıyor. Sıfır atık belgesine sahibiz. Sınırda karbon belgesini almak için başvurumuzu yaptık, anlaşmamızı yaptık aracı firmayla. Muhtemelen yarın gelip fabrikada ölçümlerini yapacaklar. Biz bunu sadece Avrupa'nın regülasyonu var diye yapmıyoruz. Biz şuna inanıyoruz. Dünya bize miras kalmadı, çocuklarımızdan emanettir.
Bu mega tesis, Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat depremlerinin yıkıcı etkisine rağmen üretime de ara vermemiş.
Çok acı bir olay yaşadık. Deprem olayını yaşadık. Asrın felaketini yaşadık. Diyarbakır da bundan nasibini aldı. 600'e yakın can kaybı. Bu fabrikada çalışan kahraman işçilerimiz 5. günden sonra tekrar üretim faaliyetlerine başladı. Enver Geçgel Bey talimat verdi. Çalışanlar ve aileleri güvendeyse lütfen çalışmaya başlayın. Bizim stok alanımızda bulunan modüler hücre ve kök hücreleri muhataplarından da onay alarak ama onların da büyük bir içtenlikle onay vererek deprem bölgelerine gönderdik. Ve geceli gündüzü bizim şeyleri gezdiniz, idari tarafı, orası yatakhane olarak kullandı. Enver Bey'in odası bile yatakhane olarak depremzedeleri kullandı. Ama biz burada üretim yaptık. Ben bu kahramanlara teşekkür etmek istiyorum. Ve yine ürettiğimiz ürünleri deprem bölgesine ulaştıran kahraman nakliyecilere, şoförlere şükranlarımı sunmak istiyorum. İnşallah bir gün o adsız kahramanların da bir belgeselini yaparsınız diye umut ediyorum.
Efendim Çarklar Dönüyor da bu hafta Diyarbakır'daydık ve Türkiye'nin güneydoğusundan dünyanın farklı ülkelerine ihraç edilen yüksek gerilim anahtarlama ürünlerinin ve beton köşklerin nasıl üretildiğine şahitlik ettik. Önümüzdeki haftalarda farklı bir şehirde farklı konu ve konuklarla karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Hoşçakalın efendim.